Kıran kırana mücadelelerle gerçekleşen 663. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Başpehlivanı olan Yusuf Can Zeybek, hamama gitme geleneğini bozmadı.
Yoruldu zaten. Birazdan canlar.
Antalyalı Başpehlivan Zeybek, Er Meydanı'ndan faytonla çarşı merkeze geldi. Zeybek ardından boynuna taktığı altın kemeriyle Edirnelileri selamladı.
Çok girmeyin bakın, çekilin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Başpehlivan Zeybek daha sonra tarihi saray hamamına gitti. Başpehlivan Yusuf Can Zeybek altın kemeri kazandığı için çok mutlu olduğunu belirterek hedefinin 3. kez başpehlivan olup kemerin ebedi sahibi olmak istediğini söyledi.
Abi gurur verici, mutlu verici. Zaten şu caddeye geldiğimde bir insana o şey giriyor, ruh giriyor yani. Mutlu oluyor, heyecanı bambaşka, <laughs> yaşamak lazım bunu. İnşallah önümüzdeki senede 3. kemeri alıp tekrar buraya gelip duamızı edip kemerin ebedi sahibi olarak Antalya'mıza dönmek isteriz. Çok teşekkür ederim bu saatlere kadar beni bekledikleri için, arkadaşlarım olsun, herkes olsun.
Abi çok girmeyin bakın, çekilin.